Acıktım. Sabahtan beri hiçbir şey yemedik dolaşmaktan.
Gelirken caddenin başında bir pizzacı gördüm. Gidip bir şeyler alayım mı oradan?
Olur vallahi.
Çıktım ben o zaman.
Pizzalarımızı terasta yiyelim mi Ceren'cim? Ne dersin?
Aa, telefonunu unutmuş. Mary diye birisi arıyor.
Ceren dur, ne yapıyorsun?
Hi Mehmet darling.
Hi, I am Mehmet's friend.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. The person you have called cannot be reached at the moment. Please try again later.
Kaçıncıyı arıyorum? Nerede bu kadın ya?
Tamam, ben söylerim. I will tell to Mehmet. Okay? Bye. Şimdi anlaşıldı Mehmet'in neden böyle davrandığı. İngiltere'de sevgilisi varmış meğer.
Sen ne diye sevindin bu kadar?
Niye mi sevindim? Hiç olmazsa şimdi rakibimin kim olduğunu biliyorum. Ona göre davranacağım artık kızım.
Ceren ne yapıyorsun?
Mary Hanım'ın telefonunu benim eski telefonuma yönlendiriyorum. Şimdi nasıl ulaşacak bakalım Mehmet'e?
Ceren inanmıyorum sana.
Akif, doydun mu? Biraz daha koyayım mı?
Doyduk vallahi. Eline sağlık kız. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Bir kahve yapayım sana.
Yok yok otur. Otur hele biraz. Azıcık sohbet edelim. Önümde eteğinden dolaşan falan yok değil mi?
Yok. Kim olacak bu yaşta?
Mahpusta bacımın, yegenlerin başında dursam diye düşünürdüm hep. Çok şükür o günleri de gördüm.
Ya, evet, çok şükür.
Ne o kız, hoşuna gitmedi mi?
Olur mu öyle şey? Başımın üstünde yerin var.
Bak hala oturuyor. Kalk o zaman bir kahve yap.
Ay abi ittirip durma.
İttirmiyorum be abla.
Vay Hamido gel lan eşek sıpası.
Dayıların kralı gelmiş be.
Hoş geldin dayıcığım.
Hoş bulduk.
Turkcell 1000 üzerine gidecek dediler. Hemen harekete geçtim ve Binnur Kalkamam'ı Öztürksel'in renklerine Turkcell'den önce bağladım.
O bin başka bin Öztürk'cüğüm. Turkcell'den her yöne 1000 dakika, 1000 SMS ve 1000 megabayt internetle dolu full paket. Hem de ayda sadece 69 lira. Full pakete geçin, tek paketle her ay rahat edin. Turkcell, kalite herkesin hakkı.
Aile sahibiyseniz konforlu bir otomobil alırsınız. Aradığınız özgürlükse spor bir otomobil. Önceliğiniz iş hayatıysa prestijli bir otomobil alırsınız. Ya da sıra dışı davranıp bu üç otomobili birden alırsınız. Cesur çizgileriyle üç farklı sınıfı bir araya getiren sıra dışı bir otomobil. Amerika'da 18 farklı değerlendirmenin yıldızı yeni Hyundai Elantra. Sıra dışı olmak cesaret ister. Hyundai.
Nuts. Kan yapan tat.
118 80 118 80 Türkiye'nin numarası 118 80.
Rock'n'Coke hazırlıkları başladı.